Başla.
Evet arkadaşlar, şimdi panoramik fotoğraf çekeceğiz. Drone'umuz panoramik fotoğrafı şu şekilde çekiyor. Burada ayarlarımız var. Ayarlıyoruz. 21 tane fotoğraf çekiyor bu bölgede. En güzellerini birleştiriyor ve bize tek fotoğraf olarak veriyor. Evet. Şimdi alttaki şu iki tane, üç tane çizgi var. Oraya basıyoruz. Buradan pano yazıyor. Pano yazanı tıklıyoruz. Ondan sonra kaç derece açıyla çekeceğiz? 180 derece. 180 dereceyi tıklıyoruz. Ondan sonra şurada fotoğraf çekme var. Telefonda tuşu var. Tuşa bastığımız zaman bakın taramaya başladı. Olduğu yerde değişik değişik fotoğrafları çekmeye başladı şu anda. Panoramik fotoğraf için 21 tane fotoğraf çekecek. Evet. Drone'umuz zaten şu anda biraz uzak. Göstermek istiyoruz ama biraz uzak. Olduğu yerde dönüyor şu anda zaten. Çektikçe dönüyor kendisi. Sağa sola dönerek. Buradan da ekrandan da görüyorsunuz zaten drone'un ne yaptığını. Burada kumandamızda da pano yazıyor zaten dikkat ettiyseniz. Şurada da gösteriyor drone'un konumunu. Sağa sola dönüyor bak burada da haritada. Evet. Çekimi tamamladık.